Herkes şöyle bir şey düşünüyor. Bütün yorumlara da baktım seninle ilgili. MasterChef'e çıktı, ünlü oldu. Bir dakika, sen çok ilginç bir hikâyeye sahipsin.
Hı.
İstanbul'da doğuyorsun, Ankara'da üniversiteye gidiyorsun, Bilkent'te, Avustralya'ya gidiyorsun ve bütün hikâye orada bir, eee, kolaymış gibi görünen çok zor bir hikâye benim anladığım.
Okudum, Bilkent'te okudum. Evet. Evet.
Hani dışarıdan gitti de ne yaptılar?
Tabii ki.
Eee, sınırdan geçti, al abi dükkânı aç demediler sonuçta.
Olur mu canım ya, Avustralya'da ilk tek başına gitmiş, tek bir bavulla gitmiş bir insan on sene sonra dükkan sahibi olması gerçekten o bile başlı başına.
on sene.
Tabii on sene geçti. Orada okudum, okulu bitirdim, bir sürü yerlerde çalıştım. Onun parasını biriktirdim dükkan açabilmek için, sermayeyi biriktirdim.
Hı hı.
Olan bütün sermayemi de dükkana yatırdım. O şekilde açtım yani.
Ve dükkânı da öyle bir patlatıyorsun ki memleketin Ali Nazik'ini yılın yemeği seçiyorlar Avustralya'da.
Evet. Çok evet. O gerçekten çok güzel bir onur oldu açıkça söylemek gerekirse.
Müt Avustralya mutfağına baktım Somer, hiç anladığım, yani ben mutfaklardan çok, yani ben Ege, işte İzmirliyiz, o yüzden de bizim zeytinyağlıdır falandır. Bir de memleketten bildiğimiz şeyler var ama Avustralya'daki yemek olayı
Ya ben yirmi beş sene baktım anlamadım. Senin yani. <laughs>
<laughs> Yani çünkü şey yok böyle hani işte Avustralya'nın meşhur bir şeyi yok anladığım kadarıyla.
Yok.
Almanların patatesi gibi.
Ya Avustralya, Avustralya dünyanın en büyük havaalanı gibi bir yer yani.
<chuckles> Çok iyiymiş.
Her kültürden insan var, her türlü yemek var.
Evet. Hı hı.
Ee, yani mesela <laughs> bazen şey falan çıkıyor işte Avustralya'da ırkçılık olayları. Diyorum ki kim ırkçılık yapıyor? En erken gelen iki yüz yıl önce gelmiş yani.
Yani hani ırkçı değil.
<laughs> Neyin, neyine ırkçılık yapıyorsun yani?
<chuckles>
<laughs> Burası benim dedemin işgal ettiği memleket. <laughs> Mi diyeceksin, ne diyeceksin ya?
Yapamazsın da onu.
Ee, o yüzden yani her, her yerden, her milletten insanlar var. Tabii ki Avustralya'nın gerçek sahipleri aborjinler oranın.
Evet.
Ee, o, onlar da, onlar da gariplerim zaten.
Onlar da kapalılar bu konulara zaten. Sen mesela şey mi düşündün?
Na hücumla falan.
Avustralya, size bir Ali Nazik yedireceğim, aklınızı alacağım.
Ya yok, Ali Nazik'te ben hiç öyle düşünmüyorum. Ben ilk gittiğimde aslında e, tamamen yani şimdi şey yaptığın zaman e, bir yere göçmen, göçmen olduğun zaman göçmenin olayı ha ya göç ha göçmenin olayı şudur yani göçmen önce bir olduğu yere bir girer yani.
Hı hı. Bir gurbetçi çocuğu, biliyorum o hikâyeyi. Evet, evet, evet. Hı hı.
Oraya orada kendine bir yer açmaya çalışır.
Hı hı.
Hakim dünyaya kendini kabul ettirmeye çalışır. Sonra yavaş yavaş ondan sonra kendi kişiliği de olur ve ondan sonra kendi tabii tabii mixlenir.
Hı hı. O bir mixlenir. Evet. Hı hı.
O yüzden ben ilk gittiğimde, restoranı ilk açtığımda da bütün kafamdaki olay e, oradaki şefler gibi yemek yapmaktı. Yani onların normal yaptığı yemeğe ben sumak koyuyordum açıkçası. Ben bunu işte Türk yorumu kattım diyordum. Halbuki herkesin yaptığı yemeklerdi.
Avustralya'da sumak bitince ne yapıyordunuz?
Ee, isot koyuyordum. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Salça koyuyordum. Ee, ama daha sonra e, kafam şuna aydı ki dedim ki bununla bu insanlar bunu istemiyor. Çünkü Avustralya dünyanın en uzak ülkelerinden bir tanesi olduğu için e, restoran geldiklerinde seyahat etmek istiyorlar aslında.
Hı hı. Aha.
Çünkü yani en yakın ülke altı saat uçakla. Ee, o yüzden restorana geldiklerinde o tecrübeyi yaşamak istiyorlar ve Türkiye tecrübesini yaşamak istiyorlar. Burada Gaziantep'te bir tane Lübnan asıllı bir Avustralyalıyla gelmiştim. Adam dedi ki
Bir dakika, bir dakika.
Orada herkes bir şey asıllı bir şey zaten.
Ne asıllı?
Lübnan asıllı Avustralyalı.
Lübnan asıllı Ga- Avustralya Gaziantep'teyiz.
Yemek yazarı Gaziantep'te buluştuk.
Okay, tamam.
Gezdik gezdik, kebap yedik, işte baklava yedik falan filan. Dedi ki ya saat beş altı oldu, gel bir bira içelim.
Hı hı.
Avustralyalı kafası ya. Oradaki adamlardan birine, hepsini de tanıyorum ben. Aktarlardan birine girdim, dedim ki abi dedim ya bir bira içelim yer var mı? Dedi ki haşa Antep'te bira içecek yer bulamazsın.
Hı hı.
Eyvallah dedim. Kültürdür, kabul ediyoruz. Evet. Ama dedi isterseniz dedi şurada Çinili hamamı kapatalım. Orada size bir oturak alemi ayarlayalım.
Oturak alemi mi?
<laughs> Boğma rakı getirtelim.
Yani <chuckles>
Dedim ki abi arada bir yer var mı? Yani oturak alemi boğma rakıyla <laughs> haşa bira içilmeyen arası bir yer bir şey bulabilirsek.
Hani? <chuckles> Hani biz bir şeyler <chuckles> Çok iyi ama müthiş bir kültür o anlamda.
<laughs> İnanılmaz bir şey ya. Yani ona haşa öyle bir şey nasıl olur falan deyip arkasından S oturak alemi <laughs> diye.
<chuckles> Yapıldı mı bu?
<laughs> Yok yok canım, gittik şeye.
Çinli yapılmadı.
Otele gittik, bira içtik.
<chuckles> Evet.
Her neyse onunla gittiğimizde, onunla gittiğimizde İmam Çağdaş'ta hatta Ali Nazik dedi ki sen manyak mısın?
Hı hı.
Bunu niye Avustralya'ya getirmiyorsun? Dedim ki ya biz bunu sürekli yediğimiz yemek. Abi dedi getir yani.
Aklına gelmedi.
Lan beğenirler mi falan dedim. Yaptım. Yılın yemeği seçildi.
Yılın ya iki bin on iki mi kaç?
iki bin on iki. iki bin on ikide yılın yemeği seçildi.
iki bin on ikide yılın yemeği oluyor. Sonra doyamıyorsun bu mevzuya. Bizim bayağı bildiğimiz kadayıflı karidesi alıyorsun, "Alın bakalım Avustralyalılar."
Evet.
<chuckles> deyip ama tabii onu özel bir reçeten var, sosunu hazırlıyorsun.
Tabii tabii. O, o kadayıf karides ilk yaptığım tarifti ve her restoranda da olan bir tarif zaten.
Hı hı.
iki bin yedide ilk açtığımızda yaptık. Ee, kadayıfa sararak yaptık ve çok popüler oldu.
Hı hı.
Hatta o kadar ki o bizim kadayıfı aldığımız şirketin e, kapağında da bizim kadayıflı karidesin resmi var artık yani.
Aha!
O satarlarken onunla satıyorlar yani.
O o raddeye geldi.
O yüzden bayağı çok popüler oldu Avustralya'da.
Avustralya'da bayağı bir kadayıf karides influencer gibi bir şey şu anda.
Vallahi o vallahi kadayıf karides çok in-, enteresan bir şekilde her yerde olmaya başladı orada.
<chuckles>